İstanbul'da Filistin'i destekleyen bir grup, Haydarpaşa Limanı'na yanaşan Catherine isimli gemiye baskın düzenledi.
Sevkiyat yapan Catherine gemisini şu anda basmış bulunmaktayız. Bizler gönüllü gençler olarak Filistin'i savunuyoruz. Katil Catherine gemisini şu anda basmış bulunmaktayız. Siyonizme yardımda bulunan Tekbir!
Catherine gemisi Avrupa'da birçok Allahu Ekber! Bizim ülkemizde hemen şurada gördüğünüz vicdan gemisinin dibinde demirlenmiş bir vaziyette, ne yüklendiğini ne taşıdığını bilmiyoruz. Ama bu gemiyi limanlarımızda barındırmayacağız. Katil!
Catherine!
Türkiye'den defol! Katil! Catherine! Türkiye'den defol! Katil! Catherine! Türkiye'den defol!
Katil Catherine! Türkiye'den defol!